Arkadaşlar merhaba, bugün yürüyüş yapıyoruz. Yürüyüş challenge. Böyle eğlencesine boyamıştım arkadaşımla da. Böyle yürüyor. Oğlum orada biri
Biri var lan.
orada biri var. Bir, ne?
Ne? Ne?
Geliyor arkadaşlar. Hayır, çok kaçıyoruz. Hayır, kaç kaç kaç.
Ne oldu?
Bir şey yok. Ah, arkadaşlar peşimizi bıraktı orada. Gidiyor, saklanalım gel. Gel saklanalım. Çok kötü. Çok kötü. Aa, burası iyi saklanmak için. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar parka geldik. O kadar ya en azından gelmiyor ya. Geliyor. Arkadaşlar peşimizi bırakmadı. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar geliyor. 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 Tamam gidiyor gidiyor gidiyor. Gel. Gel saklanalım. Oh tamam orada. Gitti arkadaşlar. Gel şurada bir soğuklanalım. Arkadaşlar. O kadar sizin için riske giriyoruz. Bizi yakalıyor.
O ne? O neydi?
Ee, bizi yakalıyor. O kadar biz abone olun ya.
O neydi? O ne ya?
Ya abone olun. Ölüyorduk az da bizi alıp. Gel, geliyor. Arkadaşlar ölüyoruz. Ölüyoruz. Ölüyoruz arkadaşlar. Ah, ah arkadaşlar ölüyoruz. Hayır.
Yüzüm çok kötü ağrıyor.
Ah.
Boyadık yüzümü.
Ah, çok fena yoruldum. Çok fena. <clears throat> Bayılacağım galiba. Ah, bayılacağım galiba. Ben bayılmışım. Bayılmışım.
Uyandım.
Ha, sen beni bıçaklayacak mısın?
Aa,
Geliyor. Arkadaşlar geliyor. Diyor. En riskli işi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ara geliyor. Aa, araba.
Araba geliyor arka.
Çekil. O bizi yakalıyordu. O bizi yakalıyordu ve orada. Oradaydı. Oraya doğru kaçtı.
Arabasıyla, arabasıyla, arabası.
Oraya. Arabasıyla kaçtı. Hayır orada. Orada. Orada gelin kaçalım. Gel. Gel. Ka kaçalım. Gel kaçalım. Gel kaçalım. Çok kötüyüm.
Yer bulacağız. Ana geliyor, geliyor, geliyor. Arkadaşlar o kadar risk alıyoruz.
Kamerayı tut.
Abone olun. Kamera düşmeyecek zaten. Sadece bir yürüyüş videosu.
Ben kalkmıyorum.
Sadece bir yürüyüş videosu çekecektik. Gel eve girelim. Bunu bekle. Açılmıyor. Açılıyormuş, tamam. Arkadaşlar sonunda kurtulduk. Hadi görüşürüz. Abone olun. Hala orada bizi takip ediyor.